Evet. Hocam öyle bir oynayacağım da. Kilim nereye gitti benim? Kanka burada bir kilim vardı benim ya. Haber lan çitlenbik. Bu silahı ver, ben dalacağım çünkü.
I got supplies.
Üstümde var ya. Bir dakika. Beleşkili asla dayanamam. Şunu yan binaya göndereceğim. Şu kilim bir gelsin benim. Üste dalacağım sonra. Ne? Ne? Anladınız mı olayı? Nasıl tek yiyorum abi ya? Ah! Onlar ne? Yavaş lan, botsun sen. Bota bak ya. Gavur gibi sıkıyor. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bolca beğeni rica ediyorum herkesten. Ha geldik. Okey. Hamo'yu da vurduk. Hamunu mamını. Bir dakika. Hasan Hüseyin Tut'tan elli beş liralık destek geldi. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket olsun. Çok sağ ol. Oğlum ben neler yaptım lan bu arada. Hadi be. Ah. Adam var orada. Vallahi gördüm. Aa bana bakıyor.
Sıkıntı yaşamayalım. Keşke bir A K M olsaydı elimde ya. Ne alaka ya? Ne alaka abi? Ezbere geliyor. Olduğum yere bomba bomba falan atıyor. Nasıl ya? Ölseydim bu sefer gel de chat'e anlat. Bahane uyduruyorsun diyecekti millet. Adamı gördüm. Ay iplik söküğü iplik. Bir kişi kaldı. Onu vurup rahat etmem lazım artık. Yalnız alan burası ya. Ah. Hala bir kişi. Ama yeter oğlum. Tepeye gelmez değil mi kimsenin? Kalite süper, çözünürlük nedir başkan? Abi iki K'da oynuyorum ben de. Size çok yüksek görüntü veriyorum. Ya siz neredeyse benim gibi izliyorsunuz yani oyunu. Ben nasıl görüyorsam siz de öyle görüyorsunuz. üç aşağı beş yukarı. Oğlum bu alana bu kişi sayısı hiç normal değil ha. Bu alana bu kişi sayısı hiç normal değil. Hiç normal değil. Paranoyak gibiyim ha, baksana. Devamlı bir yerlere bakıyorum. Burada mı? Orada mı? Nerede? Adam nerede? Ah, yanda mı? Yok, arkada, arkamda adam. Aynen bu moddayım ha. Farkında mısınız? Manyağa bağlamış durumdayım. Ananı s- Anam! Anam! Kanka nereden sıktın ya? Gördüm.
M S T V R B öyle bir enteresan bir isim vardı ama öldü. Neyse, Allah rahmet eylesin. Aa, burada aracın ne işi var? Aa. Sprey yiyeceğim. Sıkma lan. Sıkma, patlatırım ağzını yüzüne abi. E tamam, sen istedin. Öyle bekle. Niye yemiyor? Bug'dan yemiyor. Hmm. Ama bunlar fightlanılmaz ya. Şansıma sokayım. Başka bir şey demiyorum ya. Ney? Kili bana gelmedi. Ya garip bir maç oluyor. Allah çarpsın garip bir maç oluyor. Adamı gördüm. Eyvah, canım gitmeseydi iyiydi ya. Şuranın arkasında. Ya bir açı ver be. Nankör kedi, bir açı ver. Tamam. Diğeri nerede? Nereden sıkıyorsun sen bana çakal? Yavru çakal, nereden sıkıyorsun? Bir dakika, göremiyorum ağaçtan dolayı. Şu ağacın arkasında.
Senin üzerine var ya açık gelirim oğlum bak. Cover'sız gelirim ya. Sen kimsin? Ananı... Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Orası olmaz, orası olmaz, orası olmaz, orası olmaz. Bu nereden geldi ya? Nereden sıkıyordu o bana? Evden. Sen nereden sıkıyorsun oğlum? Ya kaldığım pozisyonlara bakar mısınız hocam? Şunu da basıp gideceğim ondan sonra. Dvox'tan on altı T L'lik bir destek geliyor. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kimsin lan sen? Gel gel. Gel buraya. Ney? Abi dur gelme. Abi gelme. Ee, şimdi senin ben ağzına... Evet oğlum oradasın sen. The Vox'un da bu arada göndermiş olduğu ilk destekti bu. Teşekkür ediyorum kendisine. Yelek bitti benim ya. Gerçi orada takılacak mısın şimdi yani sen? Bu mu yani? Oy. Lan sen takılmanı devam et abi. Ben hiç bozmayayım senin rahatını. Ben chatten maili bekliyorum bolca. Hadi ya. Hadi. Hadi Johnny.
Abi bu vuracak ya bu alan. Yandık yani. Sisim de yok, çıkamıyorum ya. Allah kahretsin ya. Galiba alan öldü. Of. Zor zor. Yarın Ataşehir'deyim bu arada arkadaşlar. P M G C'de. Ülker Sports Arena'dayım. Arkadaşlar çok bol beğeni rica ediyorum. Bir de lütfen herkes takip etsin. Son bir kişi. Acaba nerede? Alan biraz büyük değil mi? Son bir kişiye göre. Yani bayağı bir büyük alan. Biraz değil. Ne? Sanki gördüm lan. Keşke yukarı tırmanmak imkanım olsa. Veya yukarı çıkma imkanım olsa. İşte kanca geldiği zaman bunların hepsi gerçek olacak tekrardan. Beğeni atalım bolca. Lütfen takip etmeyenler, abone olmayanlar takip etsin. Abone olsunlar. Hadi bakalım. Allah Allah. Bu ne oğlum? Gene verdi alanı oraya. Abi çok kötü bir alan. Yapma ya. Yapma abi, burada gitmez bu oyun. Ya inanamıyorum abi, kaldım yere bak, gene win gelmedi. Delireceğim artık. Abi kafayı yiyeceğim. Ne yaparsam yapayım win gelmiyor abi. Gene üç bin üzerinde hasar. Gene win yok. Artık bir şey diyemiyorum. Ben çaresiz kaldım. Gerçekten sözlerim bittiği bir noktadayım. Yani ne yaparsam yapayım win gelmiyor. Hani oyunlar çok güzel ama win olmuyor abi. Adamın orada o ben adamı evde düşünüyorum abi. Adamı evde düşündüğümden dolayı çıktım oradan rahat rahat. Nereden bileyim ben adamın orada olduğunu?